Beşiktaş'ın Benfica'dan transfer ettiği Rafa Silva eski hocası Bruno Lage ile bir görüşme gerçekleştirdi. Fenerbahçe ile ilgili tüm bilgileri kendisine sundu. Lage ayrıca Fenerbahçe'ye transferi gündemde olan Kerem Aktürkoğlu ve eski bir Benfica oyuncusu olan Gedson'dan da Sarı Lacivertlilerle ilgili yorumlar aldı. Birkaç maçta Mourinho etkisi Rafa Silva, Fenerbahçe'nin çok kırılgan bir takım olduğunu anlattı, taraftarın maçta geri düşmeye bile tahammülü olmadığından bahsetti. Geçen sezondan beri sadece birkaç maçta Mourinho etkisi gördüğünün altını çizdi. Türkiye'de oyuncuların taktiğe ya da hocanın çizdiği plana uymaktan çok kendi bildikleri gibi oynadıklarını savundu. Bu yüzden Mourinho'nun başarısız olduğunu iddia etti. İki maçta da Fenerbahçe'yi yendik. Geçen sezon çok zor bir yıl geçirmelerine rağmen Fenerbahçe'yi hem içeride hem de dışarıda yendiklerini söyledi. Hatta ilk maçta stajyer, Serdar Topraktepe, teknik adamla bunu başardıklarının altını çizdi. Fenerbahçe ve Mourinho'nun Türkiye'de büyük maç kazanamayan takım olarak anıldığını belirtti. Portekiz basınında manşetlerde bu arada Portekiz basını, Beşiktaş'ın Eyüpspor karşısında aldığı galibiyeti Rafa Silva üzerinden gördü. Yıldız Record, Rafa Silva Beşiktaş'ı kurtardı. Yıldız sıfır sıfır, Beşiktaş'a galibiyeti doksan artı altı dakikada Rafa Silva getirdi. Yıldız Noticias a O Minuto, Rafa Silva, Beşiktaş'ın Türkiye Ligi'ndeki ilk maçında kurtarıcı oldu. Yıldız O Jogo, Rafa Silva'nın muhteşem solo golü Beşiktaş'a galibiyeti getirdi. Yıldız C N N, Rafa Silva, doksan artı altı dakikada attığı golle Beşiktaş'a galibiyeti getirdi. Yıldız A Bola, Beşiktaş, uzatma dakikalarının altı encısında Rafa'nın attığı muhteşem golle galibiyeti kurtardı.